Güzel başladık. Dedim ki bunu yapan adamla ne muhabbet, muhatap olurum ne sohbet ederim yani. Ya da arkadaş kurarım. Adamın dün yayına geldi tekrardan işte adam moral bir bozuk var. Tipinden anlaşılıyor her şey yani. Vallahi çok üzüldüm adama. Bu akşam. E adamın kimseye ne bir zarar var ne başka bir şey. Adam kendi halinde yayın açıyor her gün ya. Ayıp ama Kur'an çarpsın çok üzücü bir olay yani. Bir de tek başına yaşıyor adam bir de. Anne babası yanında değil adamın falan bilmem ne. Allah göstermesin yani. Oh beyler vallahi var ya bu hafta yine Kur'an çarpsın. Allah Allah beyler bir ağır var ya anlatamam size yani. Daha dördüncü maçta kaybetmek istemiyorum vallahi. Neymar. Neymar. Chill bir yerin olur hiç rate'siz. Abi zor vallahi yani de ben artık dinlemiyorum ama bu oyunu biliyorsunuz. İstemem başka vücut. Başka bulmuş ki. Neymar. Hmm. Gol geliyor galiba. üç kez tackle attım, alamadım topu. O kadar belli ki. O kadar belli ki gol olacağı. Olur. Olur böyle şeyler. Offside yok. Neymar. Yakına prese vurdum garip bir şekilde ama Allah'tan gol oldu. <clears throat> Bugün inşallah son çekeriz paketlerini. Valla zor yani benim paketlerim bir şey çekmem ama. Çekersek hayır demem tabi. Vay Devrim abi hoş geldin abi. Selamlar. Bu Neymar'da olan şey trade var ya. Oh çok iyi. Neymar'da olan trade var ya bu yapışkan trade. Onun olması lazım oyuncular. Gümüş bile olsa yeter. O olunca iyi kontrol ediyorlar beyler. Hiç koşmuyor Neymar hiç. Dış görünüş. En güzel kızlar patron dinler. Saliba'ya bak. Ulan Saliba adama rahat rahat dönüp gitti gol attı ya.
Of Teom. Hep aklımda zaten senin o dediklerin. Beyazla ilgili. Hep aklımda. Ama beyaz pek bir şey giymiyorum ben. Hop bir şey oldu. Şans anı önümüze kaldı yine şansım ola. Neymar şutlar çok iyi ya. Pro olduğun için deniyorsun hepsini diye düşünmüştüm ses amaçlı. Abi valla yok denemedim hiç. Ama o taktik kötü diye biliyorum. Mert abiler falan denemişti ama kötü o galiba. Neymar fena yavaş beyler. Çok iyi şutları da çok yavaş ya. Ama çok iyi bir cam olur harbiden Neymar'dan. Bu ana hesap değil mi kanım? Aynen abi ana hesap. Almir dün dedi ya. Almir'le dün video çektik işte küçük reels çektik. Dedi Neymar al yarın için. V L videosunda hem tatlı olur eğlenceli olur falan dedi. Ben de tamam alayım dedim. Reis seni mi kıracağım? yedi sıfır iyiydi. İyiydi beyler. Eyvallah abiler. Teşekkür ederim. Ya ben paket biriktirmiyorum beyler genelde. Siz biriktirebilirsiniz ama bence. Bundan sonraki promo ne bilmiyorum yani zaten de. Tüm tüm. Sokakta numara foot diye gördüm yani de hiç kartlar falan nasıl olur bilmiyorum. Elini kopartamasını bütün ormanların yüksek suda swim. Oğlum yine Van Dijk koymayı unuttuk lan. Finishing de on numara bu arada. Çok basit aslında yani gruptan çıkmam da. Maçlar zor sadece. Yoksa kural basit yani. Kazanırsan çıkarsın. Her herkesi herkesi birisinin geçmişin hayaletiyle. Yok öyle bir pas attı ki bak direkt şut çek gol at dedi yani Cherki'ye. Vallahi o kadar iyi pas attı ki De Jong. O kadar beklemiyordum. Ben hala içeri çevirmeye çalışıyorum topu. Çok iyi lan. Sevişebilsek savaş. Kafa. Hadi Neymar kaçırma bunu. Nice oğlum. E, önünde kalma ama ya. Abi önünde kalma ya.
Allah'tan Neymar var. Helal lan sana Cherki. Aldım bak hacı, lütfen önde kalmasın artık ya. Van Dijk senin ben var ya ananı Van Dijk ya. Xavi Simons koşamaz ama vurur. Embo, Embo aslanım benim. Koş oğlum aslanım benim. Koşmayı özlemişim S T'de. Yeee, adam gibi adam. Ya bu rakip görme muhabbeti olduğundan beri buralar girmez birbirine B L'de. Of, of, offside yok. Var ya mükemmel gol. Offside var diye korktum da. Anca böyle işte hacı. Ya çok ekstra uğraştırıyor yani. Of. Lan ne Neymar oğlum, bitirdi bugün Neymar bizi maç. Bizim Neymar tackle attı. Boş yere ne oluyor? Xavi! İşte bu yüzden oynuyor Xavi. İşte bu yüzden oynuyor Xavi Simons. İşte bu... Ney ney? Ney ney? bir sıfır. Yazdı uzaktan ney ney. Ay ananı bacını satayım ya. Of. Aptal oyun, aptal oyun, aptal oyun ya. Xavi Simons. Xavi Simons. Xavi Simons. Neymar nerede Neymar? Neymar'ı verin bana hacı. Nerede Neymar? Neymar. Neymar Sito. Neymar Sito bebeğim. Neymar Sito. Aşağı bomboş. Ryan. Ryan Cherki. Cherki. Koşmuyor ki, anasını sattım oyun. Koşmuyor beyler. Vallahi koşmuyor. Neymar. Gol. Offside yok. Gol. Yemeyelim hacı. Çok erken yedik. Adam ablukaya felaket aldı bizi. Şarkıya bak bir de. Acilen değişmem lazım şarkıyı.
İşte forever. At artık lan. Xavi. Xavi Simons. Xavi Simons. Evet bir. Hadi. İlk pick patlamadı. İkinci pick patlamadı. Üçüncü pick patladı. Van Dijk geldi otuz K. Rice yine patlamadı. Bir tane patladı. Onda da Van Dijk geldi. Okey. Ben bunları yukarı atayım şimdilik. En son yaparız bunları beyler. Zoma. Yalnız Zoma geldi. Mert abi parladık. Paredes boş. Hayır lan, seçim kaldır. Aha promo. Davitashvili. Bu kimin? Galatasaray. Ha yok, Galatasaray gelecek farklıydı. Yine ikon geldi. Süle. Oo çok kötü. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Herhalde en pahalı budur diye düşünüyorum. Kim en pahalı beyler? Davitashvili alalım ya. Quicksel'dir büyük ihtimalle zaten aynen. Hadi ya bir tane lan, bir tane bir şey ver. Hadi oğlum patladık. Oo bomba doksan bir rating illa para eder herhalde. Yine patladık. Oblak boş. Beyler bu promolar falan nerede ya? Bu ne oğlum? Hayır. Rezil gidiyoruz şu anda. üç yüz yirmi K. Çok zor ya derim ben buna sadece. Bu ne? üç tane on yetmiş beş artı. Bu ne oğlum ya? Pikler cacık geldi. Patladık. Şunu bir seçelim abi. Bir tane daha patlaman lazım reis. Haberin olsun. Var mı patlama falan? Bu ne beyler? Tamam alıyorum bu ikisini ya. Rezil geldi. Hepsi de şey ya bir de utanmadan. Bunlar ne beyler? İlk defa görüyorum bunu ya ben. bir bölü beş K C K C kahraman. Ha, oha çok iyiymiş lan. Hacı bundan bir patla ama. Oğlum nasıl lan? Dayı şaka mı? Oha rüzgar geldi. İnşallah satılabilirdir hacı. Aa satılamazmış lan. Oğlum iyi kart ha. üç üç bir doksan. Pace iyi. Trade var mı? Oo trade yok hiç beyler. Bu kart kötü ya. Bu ne oğlum, trade yok adamda hiç. Neyse. Olsun olsun iyi. Hadi oğlum bir tane düzgün bir şey daha ver. Patladık. Mayno verme ya. Ne yapayım Mayno'yu? Bir tane daha güzel. Aa yine patladı Neymar. Laporte ne yapayım ya? Abi çok kötü geldi beyler. Mayno zaten var. Tamam şey alayım Laporte.
Okey yani. Rüdiger ama bilmiyorum kullanır mıyım beyler. Informlar falan boşmuş oğlum. Hiç de bir şey yok beyler. Bomboş rank bir ya. Yani böyle güzel bir paket yok. Böyle garanti promo paket falan bilmem cart o tarz bir şey yok. Bir şey gelmeyecek şimdi bunlardan. İkon çok cacıkmış ya. Ben promo falan bekliyordum. Bu hafta kim var? Inform, Mbappe falan var mı? Ve Quicksell zaten hepsi. Böyle quick. Mbappe mi bu hafta ya var? Kim var bu hafta? Bu ne oğlum? Quicksell atmayayım mı nasıl ya? Aynen. Mbappe var mı hala ipte? Gelmez ki zaten. Olsan olur. üç tane walkout gelmedi. Evet, promo yok. Hansen ver. Rodgers ne olmuş Rodgers'a lan? dört yüz elli k ne demek ya? seksen altı çarpı on geliyor beyler, haydi. Haydi. Oğlum nasıl promo yok? Mal mı bu oyun ya? Mbappe mi lan? Ah. Osi. Osi baba okey de. Yetmez dayı yani. Ne yapayım Osi'yi yani? Osi'nin kartı benim zaten ama. David Ashvili, Kane, Main falan. Acayip. O Allah yanlış açtık. Oğlum nasıl promo yok? Mal mı bu oyun? Abi şaka gibi ya. Bu ne oğlum, bu ne? Oğlum bütün paket açım şeyim kaçtı ya şu an, yemin ederim. Ha sonunda o da kadın mı geldi? Küçücük bir şey geldi. C M Zaire Emery galiba. Vitinha. O da değil. Bernardo Silva. Ey ya. Arkada Modric. Kaç para Bernardo mesela? Çok merak ettim şu an yani. yüz k iyi. Satılamaz mı zaten? Oo. On paketler bitti, hiçbir şey yok elde. Açıyorum direkt ben, umurumda değil vallahi ya. Uzun bir şey. Drogba. Ne lan bu? Sol kanat mı? Var ki zaten bende. Bunun üst kartı var. Abi rezil rüsva ya. Vallahi ayıp dayı ya. yetmiş kaldı ikon geliyor. Vallahi var ya.